DİSK Genel İş İzmir 6 No'lu Şube, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında SGK önünde toplandı. Şiddeti durdurun çağrısı yapan işçiler Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü ve basın açıklamasıyla önlemlerin artırılmasını istedi.
Kadına yönelik şiddet yalnızca fiziksel saldırılarla sınırlı olmayan, psikolojik, ekonomik, dijital ve cinsel şiddeti de kapsayan insan hakları ihlalidir. Kadına yönelik şiddet sadece kadınların değil, tüm toplumun ortak meselesidir. Pek çok kadın saldırıya uğradığında, tehdit edildiğinde ya da yaşam hakkı elinden alınmak istendiğinde çoğu zaman yalnız bırakılmakta, uzaklaştırma kararları uygulanmamakta, güvenlik mekanizmaları etkili işlememektedir. Oysa kadınların korunması devletlerin ve toplumun tüm bileşenlerinin ortak sorumluluğudur. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi sadece cezai yaptırımların arttırılmasıyla değil, aynı zamanda eğitim, toplumsal cinsiyet eşitliği politikaları, ekonomik bağımsızlık, güçlü sosyal destek ağları ve etkili kurumlar arası işbirliğiyle mümkündür. Şiddetle mücadele okullarda, iş yerlerinde, evlerde, sokaklarda, dijital platformlarda, yani hayatın her alanında sürdürülmesi gereken kapsamlı bir mücadeledir. Kadınların güçlenmesinin eğitimden iş hayatına, siyasetten sivil topluma kadar her alanda eşit fırsatlar yaratılmadan mümkün olamayacağını bir kez daha vurguluyoruz. Arkadaşlar, herkes serbest.